Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle beraber Clash'ta biz oynuyoruz.
Gir gir gir. Bek- beklemeyelim.
Hadi. Tamam, flash aldık.
Tamam, sıçrayı aldık.
Ben E ile başladım.
Flash'ta.
Bir o eksim var şu an. Karşı Orianna var. Bitkinlik almış. Bizi zorlayacak.
Phase rush yok bu arada.
Ben E ile başladım ya, yine farm alamayacağım değil mi? Başla. Aa evet bak, Phase Rush yok. Kaçamayabilir benden. Ama bitkinlik işte sıkıntı.
Bitkinlik attığında
O da dürtmeye oynayacak Orianna.
Evet benim gibi, ben de dün öyle yaptım ya.
Şey girmiş.
Mantıklı oluyor yani.
Hex sıçrası var Batu, dikkat et bu adama.
üç level'ı tapa atmayı düşünüyorum ben.
Kanka ben hiç itmem bu arada, onu söyleyeyim. E açtım zaten, farmları da çok gidemem.
Tamam gel.
Bana direkt deneyebilirsin.
Kaan'ın canı oynamadı.
Warwick o yüzden çok güçlü.
Ha bunlar şeyden yok.
Bu E mi açtı ya, ne yaptı? Yok tamam.
Muhafızını al. Alabiliyorsan.
Hemen alınıyor mu öyle? Değişti sanki onun özelliği.
Düz vurursan. Neydi ki ben hatırlamıyorum.
Tamam böyle.
Eskiden direkt varken alınıyordu da. Şimdi nasıl alınıyor bilmiyorum.
Bence onlar da bize oynayacak Batu. Jarvan'a net basalım.
Gel iki olacağız, iki olacağız, iki olacağız.
Jarvan'a dikkat edin.
Ah be.
Ah be, bir tane vuramadım. Jarvan dikkat.
Bitti mi?
Jarvan'ı bilmiyoruz nerede.
Tamam. Ben gerideyim zaten.
Reyna var mı?
Mount alabiliriz aslında. Stun atarsan.
Çok hasar yiyorum.
Büyük minyon alabilecek misin?
Alırım.
Şu alırsak alt şeye gidebiliriz.
Geldim geldim.
Yengece.
Muhafızım var hala.
Hmm.
Bir anda flashlayacağım.
Jarvan da burada. Jarvan da burada.
Hayır. Tamam, first blood için yaptım. O lane itmesi lazım.
Çok
Tamam, aldık
İtmesi
iyi.
sıçrayı, çıkalım çıkalım.
lazım.
Jarvan flash yok.
Orianna niye bitkinlik kullanmıyor? Sinirimi bozdu benim ya iki saat. Flash attım.
Adam şey Yampiri Yampiri gelecek adam Jarvan.
Alttaki yampiriye gel Ser- şey e, Kaan.
Evet ben geri düşeceğim burada. Bu farmları kaybedeceğim farma baksana.
Geliyorum alttaki Yampiri'ye.
Kullanayım da bir dakika.
Aa, siktir ya. Sen mid'e baksana.
Siz alırsınız onu.
First Blood aldım ama. Bilmiyorum.
Ee, heal yok, tutuştur yok. Bot.
Geliyorum bot.
Kanka kule altılar ama.
Bence zor şu an lane.
Pushlamadılar ama.
O bana gene itecek bak. İtecek o bana lane'e. iki dakika oyalanırsam.
Aslında gelebilirsin. Pushladılar. Ha.
Geldim geldim.
Totem de atmadılar.
beş saniye bekle.
Atmışlar.
Atmışlar mı?
Geri çıkıyor.
Tamam ya. İyi.
Atlamaz.
Lane'e. Yani itiyor.
Ornn S S, Ornn T P attı.
Var mı?
Şu şu şu.
Çok iyi.
Ay bende kaldı.
Çok iyi.
Önünde duruyorum.
Beni koruyun. Tamam.
Kai'Sa'yı da alacağım bak.
E atarsan W atarım sana.
Ölmemem lazım. Öldüm.
Aa Jarvan.
Arkada Jarvan var.
Boşladım ya. Stefan farkından gittik.
Mahmut gel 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 gel. Yılanlayacağım.
Warwick.
Efendim kanka.
Beni bir tık öne geçirmen lazım.
Tam safe oyna. Adamın bitkinliği var zaten. Yani E'si var.
Jarvan gelecek bence.
Attı zaten de ben
Dalmana gerek yok.
Orianna gidiyor. Jarvan
keserken
Jarvan gelebilir.
geliyor.
attı.
Orianna da geliyor.
Ben de geliyorum sıkı ama canınız yok.
Hayır hayır o önce gelecek bayağı.
Tamam tamam. Yok, nehirde sıkıştıralım dedim de.
Aslında şey yapabiliriz. Mahmut şurada atsana.
Mid dikkat, Ornn yok.
Tamam tamam.
Gelebilir belki.
E var.
Bir şey olmaz.
Orada flash'ımı harcamak zorunda kaldım Kai'Sa'ya.
Bot nasıl oldu? Word mü oldu az önce?
Bize word. Ebedi bir şey. A M K bitir.
Ee, ultim geldi. İsteyen söylesin. Ornn'un teleportu da yok zaten.
Kai'Sa flash atmadı ama değil mi?
Ben denesem mi?
Ejder oynayalım kan. Ee,
Tamam ben Ejder'e
Orianna yok, Ejder'de olabilirler.
Büyük ihtimalle ejder yok.
git, ben ultiyle gelirim.
değil değil.
Yok tam buraya geldi oraya.
Ejder totemli.
Totemi kırabiliyorsan kır.
Gidebiliriz aslında.
Burası totemli.
Şunu iyi ki alsaydım keşke.
Şuraya kırmızı atabilir.
Neyse ben şey atacağım zaten. Kırmızı atacağım. Sen oraya at Mahmut.
Benim şunu almam lazım.
Kırmızım yok benim.
Oynayalım mı Drake'i?
Hiç totemi ellemeyin. Totemi ellemeyin.
Şunu kırsana.
Toteme vurma.
Tamam.
Şunu kırsana.
Başlayın siz. Ama çok farm gidecek ya.
Kontrol edecekler buraya bu arada. Çık.
Jarvan, Jarvan.
Çık.
Orianna da geliyor. Ori altı bu arada.
Çık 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 çık.
Ee, Shen ultisi var.
Aldık onu.
Shen ultisi var. Oyna, oynayın.
Ori altı, ben altı değilim.
Shen ulti. Bana.
Çıkabiliriz.
Fizz oyna, Fizz oyna.
Kanka tamam peki.
Ulti yok mu ya?
Oraya ne? Oraya ne fokuslu?
Yok, ultim yok.
Geldim geldim. Çok iyi.
Win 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 win.
Abi alın onu ya. Aa.
Ah be, gel gel ejdere.
Dön dön Drake'e dön.
Tamam güzel skor mukor çıkardık.
Ben farm'a gidiyorum.
Kanka bir tık geç kaldım. Burada farm fight yaparken senin gelmen lazımdı buradan Fizz.
Kanka ben orada Orianna'ya vuruyordum.
Ama Shen'in T P'si de yok.
Ve altı değilim, çok hızlı giremiyorum her yere.
Shen gitsin bence. Samira gelmen lazım. Bitirebiliyorsun.
Alırsınız ya.
Siz şey yapın.
Fight olursa gel.
Benim gitmem lazım. Plate'ler gidiyor.
Tamam.
Ultisi yok, flash'ı yok sanırım.
Levelim geliyor. Bir tur daha kalsak ya Batu.
Red'imi almam lazım şu an. Taric burada.
Yaklaş yaklaş, şunları ittirip gidelim.
Warwick ben altıyım. Haberin olsun.
Tam geleceğim sana.
Hı hı.
Şurayı temizleyelim mi?
Alın.
Nerede Orianna? Orianna S S.
Gitti gitti.
Bot.
Burada burada.
Tamam. Gel, ge- geleyim mi? Ama totemli ki burası.
Ulti direkt bırakabilirim üstüne. Ultisi yok.
Ya sen oyna biraz daha orada, ben şunu da alayım.
Tamam. Altı.
Param hep ucunda kalıyor.
Ornn'un teleportu yok. Benim de yok. Dikkat edin. Benim
Blue'yu da alıyorum. altı oluyorum. O Orianna'yı keseceğiz sonra.
O Orianna'nın düşmesi lazım ya.
Hı hı.
Evet evet.
Ultisi var çünkü Fizz'in.
Canım az ama oynarım.
Bitkinliğe dikkat edin.
Ananı altı olmadım ya.
Jarvan'ı hiç görmüyoruz Mahmut. Bir totemlesene.
Büyüyü alma.
Abi Orianna her yere totemlemiş.
Kontrol mü var orada? Kontrol mü?
Jarvan topside. Zar- Jarvan topside. Jarvan burada.
Ori var bak dikkat.
Altı oldu Mahmut.
Sakin.
iki ve ikiyi kim
Yarım.
Gidebiliriz.
kazanıyor bu arada?
Valla benim canım yarı.
Ee, yardım istiyor musun? Geleyim mi? Ornn geliyor bak. Dikkat.
Orianna da gelecek.
Biz hafiften midi veriyoruz ama.
Ha gelmiyor tamam. Oraya şey Ornn orada.
Burada totem var mı?
Ay, sen orada oynayalım mı?
Emin değilim.
Totemlidir ama orası Mahmut.
Bence oynamayalım çünkü kaçma ihtimali çok
Gel
W atarım
yüksek
şuraya at.
ya.
ya. Ben sana yardım edeyim, alamet alalım.
Olur. Başladım o zaman.
Başla hemen.
Pushlamayalım aslında ya.
Ya da push mid'e yardıma gidelim. Sen karar ver.
Ne de olabilir.
Biz alamet alıyoruz.
Dikkat et, dikkat et. Aldın değil mi?
Çarpım yok. Heh, tamam geldi. Buraya yardım.
Orianna önünüze gelecek ama. Orada savaşmaya devam edin.
Ee, Jarvan al çık. Jarvan al çık.
Onu öldürseniz çok iyi. Heh.
Aldım aldım aldım. Çıkabiliyorsan çık, ben kaçtım.
Mümkün değil ya.
Alayım mı lan?
Yoldayım.
Gel gel gel.
Vurun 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 vurun. Fight. Batu batu aşağı aşağı dön dön.
Bu kadar.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Mahmut gel ya.
Lane'e evet itsene brom ya. Sıradaki lane'e de yardım et, manam yok.
Alametim var guys.
Mid istiyor muyuz?
Hemen mid aç. Mid ölmedi mi?
Midi açabilirsiniz.
Mid öldüyse aç.
Öldü öldü.
Mid aç.
Brom gitme gel. Ha.
Kanka wave bitti.
O alamet dediler ya, ondan dedim de.
W'm olmadığını biliyor. Bana dalabilirler kule altı.
Yok benim gibi. Dalarım. E, Kayısı manası yok.
Mide bence açmayayım şimdi.
Dalarız.
Sence?
Evet evet açma açma.
Kayısı manası yok. Dal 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 dal.
Gençler benim bir yardıma ihtiyacım var ya.
Hmm, sana geliyorum.
Devreyi mi Serçem? Nasıl bir bak.
İyi iyi.
Çok iyi. Samira çık abi. Jarvan geliyor bota.
Bir şey yapamaz ya.
Gelsin alırız. Gelsin alırız.
Ee, Orianna mid.
Şu an gel.
Ben buraya oynamaya geldim.
Lihbuan'ım direkt bitti benim.
Ben ama çok az can.
Şu an hasar
Tamam tamam gel gel.
Manası yok, manası yok.
patlamam var.
Tamam. Şunu da al çıkalım.
Korktu.
Tamam.
Tamam flash.
Abi sıçrası mıçrası duruyor. İtelim bence burayı.
Oribot, Oribot, Oribot.
Tamam çıktık biz.
Tamam geri geldi.
Burayı açayım mı? Burayı açayım mı alamet? Dönerse.
Bana nerede
Dönecek.
Dönerse açarız.
De solo'dan hasar vuramazsınız ki siz kuleye.
T P'si var. T P'si var. T P'si var.
Açıyorum.
Kanka hayır
T P
Aynen T P'si var ama.
hayır T P'si var diyor.
T P'si var ya, ittirin sadece.
T P'yi attıralım.
Attım.
İyi bari.
Gel mi de öldürdüm istiyorsan.
Güzel. Çok iyi.
Tamam.
Bir daha açın, bir daha açın.
Geliyorum. Mide geliyorum. Mide geliyorum. Sen çık kanka.
Hızlı gelmen lazım.
Kanka bu ne?
Jarvan'ı keseriz.
Sen de gelebilirim de. Ne?
Jarvan'ı keseriz.
Ha ben aldım sandım. Bilmiyorum.
Jarvan oynayalım.
Bot lane eğer bot lane gitmediyse ben gelebilirim oraya.
Botlane kayıp. Şurada olabilir.
Mid'e gidiyorlar. Ejder'e oynayacaklar büyük ihtimal.
Hmm.
Baskı kururuz, totemleyeceğim.
Push'u alalım hemen, push'u al çabuk.
Açayım mı? Amına koyayım, bot geldi.
Geldi.
Dedim söyledim.
Çık buradan.
E var, E var, sıkıntı yok.
Geldim arkaya, arkaya geldim.
Yoldayım ben de.
Geliyoruz biz de.
Kayısa, Kayısa, Kayısa fokus.
Kayısa.
Kayısa fokus, Kayısa fokus.
Tamam tamam.
Tamam çıkın tamam. Ejder'e, Ejder'e.
Oynuyor, oynuyor.
O, o nasıl kaçtı lan?
Oha mam.
Şimdi şimdi şimdi.
Oha.
Geliyorum.
E atayım artık. Ha.
Samira.
Abi ya ama. Bir şey yapamam ki.
O satmayalım bari. Herkes ölmesin de hani ejderde bir baskımız olsun.
Ee, Kai'Sa'nın ultisi yok.
Bota, bota alamet bırakayım mı? Bota alamet.
Git bırak, git bırak, git bırak.
Olabilir.
Bırakabilirsek.
Bırak bu arada, ben bir daha bozacağım bunları.
Tamam, tamam, tamam. Ölmeden bozun, ölmeden bozun.
Ben, ben gelirim bak.
Bana kadar oyunu soğutur musunuz peki?
Ultim var benim.
Bana kadar oyun soğur mu?
Soğuturum.
Ultim var.
Ha öldük.
Yok yok yok. Taric flash, Taric flash.
Devam devam devam.
Çok iyi, çok iyi.
Jarvan öldü, güzel. Hop.
Ben de geldim.
Çok iyi.
Go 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 go.
Bravo takım.
Al ejderi.
Siz
Samira çok
İşte bu yüzden.
alırsınız ya.
Samira, Samira bot kule, bot kuleyi alsana gidip.
O P ya.
Ben de midden biraz barikat alayım o zaman.
Anam yok, biraz daha vurur musun? Base.
yirmi saniye.
Paraya bak.
Bir tane alırsam.
Samira kanka hemen.
Batu ee, tamam alıyormuş. Ne alayım diyecektim.
Hop, bir tane aldık, güzel.
E, ayakkabı ne? Merkür mü ayakkabı? Bakayım.
Merkür olmalı.
Evet olabilir ya.
Evet ben.
Taric falan da var ya.
Kırmızı almadım bu tur.
Aa, Mahmut. Biraz bekleyeceğim ya.
Kırmızıyı alacak mısın Batu şimdi?
Alabilirim. Çok iyi olur.
Tamam, ben o zaman kuşları alıyorum.
İyice domine ederiz.
Ben midi yine keseceğim, Orianna yaklaşsın.
Arkadaşlar çok öndeyiz. Satmadan güzel güzel devam.
Çok güzel.
Aa, Orianna öldü. Çok iyi.
Güzel.
Helal.
Çok iyi takım.
Geliyor. Tamam kuleyi artık.
Ee, Pins dikkat.
Tamam şuraya baksana. Şuraya bak ha.
Geldim, geldim, geldim.
Bakıyorum, bakıyorum oraya, bakıyorum oraya.
Ah. Aa, be.
Kaysa'dayım.
Kanka ben bir çıktım.
Bekleyin abi. Yavaş oyna, yavaş oyna.
Ben de geliyorum.
Öldüm değil mi?
Tamam, ben ölmem, ben ölmem.
Tamam siz ya. Bir cezalandırın orayı, güzel. Bir tane düz atak.
Yarvan. Tamam,
Çok güzel.
çok iyi.
Çok güzel. Well played.
Ultim var. Geleni de alırız. Alamet çıkıyor kırk saniye.
Yanlış çıkıyor.
Çok güzel. Tap da aldı.
Bu oyun Zhonya istiyorum.
Tamam çık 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 çık.
Red al, red. Ee, Batu istersen.
Alırız. Soğusun. E, Ejder fight'ında alırız.
Aa, aa, benimkini al çabuk.
Bekliyorum.
Tamam. Jarvan doğdu. Dikkat edin. Red'ine doğru geliyor olabilir. Orianna da gelecek oraya.
Beni de al.
Bunları atalım.
Ornn da gelebilir.
Gelmez, Orianna çok düştü.
Ornn ölü.
Ornn öldü, Ornn öldü.
Tamam, Ornn ölüymüş.
Ultim de var zaten.
Tamam. Gel gel.
Korkmanıza gerek yok.
Ben kestim onu.
Ultim var.
Kestim onu.
Gel bana. Bana gel. Ah be.
Çok güzel, çok güzel. Alamet oynayalım bence.
Ben öyle attım.
Şunları temizleyeceğim.
Jarvan'ı... Aa, devam etme.
Şuna Q atsana. Gel bota. Sen gelme ya da ya.
Bak Jarvan burada. Jarvan bende.
Alırız bu arada. Kule yok. Batu Batu. Kule yok.
Arkadaşlar alamet tarafına oynasak ya.
Batu.
Bota gitmeyelim bence.
Arkadan gitme.
Mahmut. Buradan gel bana.
W atarım bekle şunu alayım.
Jarvan'ı görüyorsun değil mi? Ay Ori diyorum.
Bot şunu alacağız.
Geldim.
Bot gelemez şeye.
Sen fight.
Dive atabiliyoruz
Onun
Sen nerede?
mu oraya?
ultisi yok, benim ultim var. Onun ultisi yok, benim ultim var.
Shen ultisi var.
Şu alabilirdik aslında Mahmut iyi.
Shen ultisi var, istiyoruz mu?
Ne? Ben hiç girmedim.
Şuraya kadar.
Hadi gel gel gel.
Bekle.
Güzel.
Gir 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 buraya. Shen, Shen bak bana.
Fight yapma. Fight yapmayın. Kayısa geliyor.
Abi ya çok.
Al çık. Çıkabilen çıksın.
Ah.
Çıkabilen çıksın.
Ben arkaya geldim.
Çıktım.
Arkaya yardım lazım.
Geliyorum.
Ay. Çok güzel, ben kaçtım.
Burayı oynayabilir misiniz lan?
Batu yavaş oyna geliyorum.
Benim canım yok, yemiş yiyorum, yemiş yiyorum.
Yavaş oyna geliyorum.
Tamam döndüm, istiyorsunuz.
Mahmut şuradan gel. Gel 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 gel. Şurada totem var.
E atarım W.
E, Orianna ultisi yok.
Geldim, geldim, geldim.
Ornn kule alıyor. Ay. Çok iyi. Vur bir tane daha.
Sen vur, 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 vur.
Vur oraya.
Vur. Al onu al. Elleyemem. Satmak istemiyorum.
Helal. Alamet alamet.
Alalım.
Verin alarmı.
Ben base atacağım.
Ah.
Anan.
Kaçın lan.
Şeye bakıyordum.
Ee, benim canım az, buraya giremem.
Şu anda tamam alamet oynayamayız. İkinci alamet o kadar önemli değil.
Değil de alırsak çok iyi olur. Mid kulesini vurdu.
Jarvan burada zaten.
Kanka Samira sana oynayacaklar bence.
Şey için alabiliriz o şeyi. Baron için alabiliriz ama biraz bekletelim. Son dakikalar alalım.
Ben red'i alacağım.
Ejderha oynayalım bence. Risk atmayalım.
Ejder çıkıyor. Ejder oynayalım ya.
Ejderden sonra alamete dönelim. Alameti alıp bir yere salıp baron alırız. Hani bait alameti.
Benim üstüme güzellik bu.
Dikkat et. Sen, senin taraftalar.
Bu ne?
Burayı pushlayayım mı?
Bu ne için acaba? Senin Kaan için mi bu?
Ejder çıkıyor. Pushlat.
<laughs> Abi onun içinse eğer gerçekten adam bilmiyor.
<laughs>
Tamam.
Kanka şey demiştir.
Red'i alıp geliyorum.
Bu Samira neden bu kadar çok ölmüyor, can çalıyor? İtem yok, can çalıyor adam demiştir.
Kır kır. Bana puan gelecek ama.
Lan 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 oğlum.
Can çalmam yüzde on dört lan. Nasıl yok?
Ne yapıyorsun pis?
Oh. Geliyoruz.
Jarvan'ın bir şeylerini aldım da
Tamam. Drake. Kai'Sa'yla Kai'Sa orada yukarıda Drake. Sen kaçabilirse süper olur.
bana zaten.
Ah!
Ah be.
Aga.
Q'su bozdu. E'si değil.
Q'su bozmaz mı bilmiyorum.
Vadiye başlayacaklar. Girelim vadiye. Fight alırız.
Hemen gidelim.
Hızlı.
Hemen hemen.
Yürü hemen.
Hemen.
Kai'Sa flash ulti.
Seri almıyorlar.
Eritemez eritemez.
Fight yapar mıyız orada?
Yapacağız.
Yaparız gibi ama alacaklar, hızlı alıyorlar.
İki saniye.
Abi Kai'Sa'nın hiçbir şey yok.
Yo yo alırım ben.
Girin girin.
Fight'ı alırız istiyorsan.
Kai'Sa'nın hiçbir şey yok.
Direkt alın. Direkt dal.
Zaten Kai'Sa da yok.
Abi çok kötü ulti yedim.
Ben saldım.
Samir oynuyor.
Güzel destekleyin çocuğu.
Ha?
Çocuğu destekleyin.
Uy!
Kimin adelisi bu?
<laughs>
Kimin A D C?
Aa.
<laughs> Batu ne yaptın lan?
Oynuyoruz bu oyunu.
Katliam.
Oo beyler.
Bitti.
Akıyor, ak- akıyor bugün.
Bugün iyiyiz iyiyiz.
Ben solodayım. Ama var da.
Aşama iki değil mi bu arada?
Aşama
Evet.
Aşama iki tabii.
iki.
Tamam.
Fizz bunu alalım.
Gel.
Kaynak biz.
Baron.
Base atacağız. Baron'a hızlı başlamayalım ya. Kule alalım birkaç tane.
Bir kana susamış alayım da sonra gireriz barona.
Jarvan mid.
Hiçbir şey değil.
Dönerse keserim ben onu.
Az önce var ya, çok garip bir şeydi ya. Nasıl ölmedim bilmiyorum.
Ya ben öldüm diye kaçtım.
Ya bir şey diyeyim mi? Batu'nun yaptığı bir şey yok aslında. Hero oynatıyor amına.
Aynen.
Ben Rabadon gideyim mi? Çok öndeyim. Hasar vururum hem.
Orianna'yı kapatmamı ister misiniz teleportla?
Olur olur.
Burayı oynayalım mı?
E, oyna oyna
Oyna oyna oyna
Orianna'ya direkt ulti
oyna oyna
oyna oyna.
atabilirsin.
oyna.
Direkt ulti at. Fizz direkt git.
Oyna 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 oyna. Çok iyi
Çok güzel.
Tamam.
Fizz. Çok.
Oğlum
Ama
Oyna buraya.
bekleseydiniz lan.
Oyna buraya. Sen, seni görmediler bence.
Gel gel Kai'Sa'ya
Seni görmediler.
buna vurayım bir tane de.
Görmediler beni. Beni görmediler.
Ornn ulti, Ornn ulti.
Yoldayım.
Çok iyi. Aa, bak bak Shen'i izle, Shen'i izle.
Fight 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 fight. Yardım edin.
Geliyorum. En yakın şuna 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 şuna.
Biri yaklaş.
Ben biraz arkada kaldım. Yetişmeye çalışıyorum.
Çok iyi.
Gel devam et. Devam et.
Çok iyi. Çık çık.
Şurada biri olmalı.
Aynen şurada on.
Nash, Nash go, Nash go, Nash go.
on şurada.
Neş Neş.
Siz gidin, benim ultim var. Ben gelirim. Bir şey olursa.
Aha Kai'Sa.
Ben başlayacağım Neş'e.
Başla başla.
on dört saniye. Ama hızlı alamayabiliriz.
Yoldayım. Bence ready alalım.
Gördüler. Eğer arka tarafa falan gelirlerse Batu bırak direkt, tamam mı Neş'i? Bana güvenme, çarpma güvenme.
Ben arkayı tutuyorum.
Kaan yaklaş. Kaan.
Ben arkayı tuttum.
Yaklaş.
Ben zaten fazla vuramam, arkadayım.
Ornn burada zaten.
Evet.
Tarayıcım yok benim.
Gelemezler ki.
Bak bak gördüler şu an.
Tamam.
Sen biraz geri çık Kaan. Aslında dal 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 seri.
Kanka orayı tut. Benden bu ama. Jarvan'ı tuttum
Allah'ım ya
Ay Batu, Batu çok
da.
Rabbim ya.
sağ ol Batu.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Jarvan'ı tuttum.
Reset.
Ay kaçtı ya lan.
Oğlum çarpı da atsam challenger'dım zaten. Bir yerden bir şey lazım.
<laughs>
Oğlum Orianna lan. Jarvan değildi ki.
Evet, Jarvan'ı ben arkada tuttum zaten.
Çal. Jarvan olsa çaldırmıştım bu arada.
Jar
Ben heyecan yapıyorum.
Bir de on iki level.
Jarvan'a gittim, ulti falan attım, o çıkamadı arkadan.
Giriyorum buraya. Gireyim mi?
Ultim on, ultim on
Bir de
Ama bir dakika abi.
saniye.
Şu solodaki kuleyi alayım ya.
Tamam.
Çok şey yapmayın. Açalım biraz da haritayı açalım az.
Lane'i itirelim. Ee, bir iki bir iki bir yapalım.
Aynen, Shen kalsın.
benim ultim var.
bir üç bir de yapabiliriz. bir üç bir de okey.
Tamam ben yukarı gidiyorum.
Şu an beni kimse kesemez. Gelmene gerek yok fazla.
Ultim var ama şu ormanda bir görüş lazım bana. Ben ileri çıkamıyorum çok.
Bence takım bakalım.
Ormana görüş at atamam şu an.
Ormana görüş atamıyorum. seksen saniye totem. Onun ne, şeyine ben sana yakın oynayabilirim.
Geldim ormana. Tamam görüşü alıyorum ben sana.
Ben mid'i tutarım, siz baskı kurun bir yerlere.
Tamam ben adamın ormanını falan dönüyorum.
Ben dört kişiyi mid'de <laughs> tutuyorum, bu ne? Jarvan diyor, hala tutuyorum.
Ejder var. Ruh. Ruh bu arada.
Solo'yu alacağım.
Samira yavaştan iner kanka aşağıya.
Korkutuyorum.
Ben ineceğim.
Base atıyorlar bu arada, dikkat.
Samira geliyorlar.
Ha gelmiyor tamam.
Oynayın onu.
Ya tamam.
Dur dur gitme gitme.
Ulti ulti. Orada ultisini aldım.
Mid tower atıyor, alıyorum.
Tamam.
on üç aldık. Hiçbir şey yapamazlar. Kurun baskıyı.
Siz mid'e gidin. Ben burada takılırım tamam.
Geldim.
Tamam girme çık tamam. Kuleyi al çık.
Çok güzel. O ejder var.
Şu da alalım.
Bak Ornn burada. Dikkat edin şuradan geliyor.
Orianna'nın flash'ı yok. Çok ilerleyemez. Gelin go.
Ee, ben ejdere gidiyorum.
Gel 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 gel. Buraya buraya buraya.
Gelmezler ya.
Gel.
Aa.
Bence gelmezler.
Peki.
Çok iyi şen.
Jarvan'layım. Tamam da Warwick, biz tutuyoruz.
İki kişi alırız.
Şuraya gelsek ya bu arada.
Tamam aldık go.
Okey. Ben bir base'liyim.
Solo'ya benle gelebilecek var mı? Solo kule açık bile.
Ben solodayım.
Ultim var gelirim.
Ben baitleyeceğim. Zaten Ornn B attı.
Son baron var.
Kan yaklaş biraz.
Bir kule açmaya çalışayım.
Bana gelirlerse at atar.
Sorun olursa ultim var.
Ee, sanırım sana geliyor. Ha tamam.
Ben
Biz de mi?
Mid'e basalım biz de kan.
Aynen biz de buraya basalım. Orianna ulti dikkat. Orianna'yı çıkartayım mı ya Mahmut?
iki kişi bende, iki kişi bende.
Hayır hayır hayır.
Siz gir gir ben gelirim.
Kanka E yok, ulti yok.
Ben bende şey var.
Bir şey yapamam şu an.
Bana, bana oynayacaklar.
Baskıya devam, baskıya devam. Sadece minyonlara şey ver, Braum ver. Batu çık bize ver. Al çık.
Sizdeler mi? Beni bıraktı mı bunlar?
Dört kişi burada.
Şuna da alabiliriz.
Mid'e.
Buraya.
Kurun mid baskıdayım, baskı kuruyorum, baskı kuruyorum.
Tamam.
Şuna da alabilirsin.
Baronumuz bitti. Baronumuz bitti.
Oha tek yedi.
Ana.
Gel Tarik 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 Tarik. Tarik dön.
Çok güzel. Of. Çok iyi.
Direkt.
Ne oluyor?
Win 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 win.
Bitti mi? Geldim. Vur kule.
Nereden bitirelim? Taptan mı? Bottan mı?
Ölmemişim lan hiç.
Tapa gidelim. İyi, iyi bir garanti olsun o zaman.
Tamam.
Abi cidden benim bilgisayar çöp ya.
Evet evet onun farkına vardım ya.
Ney?
Neydi öyle Lucian?
Oyun bitmez miydi ya?
Biterdi de bilmiyorum.
Bence saldılar gibi.
Aldılar zaten.
Bence sal sal.
Yo, adamlar gelmiyor.
Evet bırak gitti.
Gelmiyor mu? İyi o zaman gir.
Bak bakayım ben orada mıyım aslan? Bak bakayım ben orada mıyım? Bir ara kontrol edersin.
Rahatladım.
Evet arkadaşlar.
Base'de bitireceğim bak.
Kolay bir oyundu. <laughs> El, hepinizin eline sağlık. Size umarım be umarım
Elinize sağlık guys.
Eforsuz. Elinize sağlık arkadaşlar.
tamam dur bir videoyu bitireyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
<laughs>
Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yine en erken.